Sevdamız imkansız görünse de seni ilk öptüğüm gün ömür boyu yanımda olacağını biliyordum, biliyor musun?
Seni ilk ben öpmüştüm yalnız, hatırlatırım.
Oy mahcup, utangaç kadınım benim. Ne fark eder Feridem? O öpücük mühürledi bizi birbirimize.
Ne çok şey yaşadık Mahir. O anlık mutluluklarımız olmasa, sevdamız beni ayakta tutmasa ben asla yaşayamazdım.
Ben de. Sen olmasan şimdi bugün burada olamazdım.
Sence bir sene sonra nerede olacağız? Nasıl bir hayat bekliyor bizi?
Hiçbir kederin, umutsuzluğun olmadığı bir hayatımız olacak. Sabahları senin güzel sesinle uyanacağım. Mevsim ne olursa olsun yuvamız hep baharla dolacak. Hasretle evladımızın yolunu gözleyeceğiz.
Ben bebek doğana kadar adliyeye gider gelirim ama.
Gurur duyarım. Senin o kürsüye oturduğun her duruşma memleketin hayrınadır. Biz vatanseveriz. Çocuklarımızın geleceği için aydınlık bir memleket hayalimiz. Evlatlarım da gurur duyacak anneleriyle. Yani ikide bir sana mesleğini bıraktıracakmışım imasında bulunma bana. Tamam, kundura ustasıyız. Senin kadar tahsilimiz yok. Ama kör de değiliz be Sevda.
Mahir, ben asla öyle bir şey söylemek istemedim. Bu koridorlarda gördüğüm birçok insandan daha ilim irfan sahibisin sen.
Babam sayesinde. Onun uğruna ölsem bile hakkını ödeyemem.
Hakim delilleri inceledikten sonra babamı hemen bırakır mı?
Bırakır bırakır. Suçsuz yere yatıyor zaten.
Allah'ım.
Çocuk gibi mutlusun. Ne güzelmiş seni böyle görebilmek.
Evet. Çok iyiyim. Ama bir korku gölgeliyor içimi. Bir an evvel sabah olsa da hakime versek delilleri.
Saatler geçiyor. Her şey bitecek. Çok az kaldı.
Bitti. Feride. Babam yarın akşam evdeyse, hayatımız olması gerektiği gibi rayına girdiyse artık biz de beklemeyelim. Hayat çok kısa. Acımasız. Sevinçlerimizi ertelemeyelim. Hemen evlenelim. Olur mu?
Olur. Mahir, ellerin buz gibi. Allah Allah, terliyorsun da. Hastalanıyorsun sen bak, doğru düzgün bir şey de yemedin. Ateşin çıkacak şimdi. Şimdi eve gidelim desem, Yasin gelsin beklesin desem kabul etmezsin tabii.
Amma evhamlı çıktın sen Hakim Hanım. Endişelenme, iyiyim ben. Gel bakayım sen böyle. Koy başını. Uykun geldi, kafayı bana taktın. Dağıtmak için benimle uğraşıyorsun. Hadi yum gözlerini. Uyu biraz. Sabaha daha çok var.
Mahir, nerede olursak olalım senin kokunla uyumak en büyük cennetim.
Allah rahatlık versin.
Sana da.